Türkiye'de yeraltı dünyasının efsane isimlerinden, isminden en çok bahsettiren yasadışı kabadayılardan birisi. O hayatı boyunca yeraltı dünyasının ismi olmuş. 1980 yıllarından sonra ismini duyurmaya başlayan Çakıcı, cezaevine girdikten sonra da namını duyurmaya devam etti. Henüz 17 yaşında iken yaralama olayına karışan ve sonrasında ise İstanbul'da yasadışı faaliyetlerle üne kavuşan Çakıcı, Trabzonlu olup, Karadenizli olmakla da övünen ve her defasında bunu tekrar eden bir isimdir. Sert mizacını cezaevinde de devam ettirmiştir. Söylemek istediklerini sert sözlerle ifade eden Çakıcı'nın bu yapısı çoğu zaman başına bela olmuştur. Babasını 12 Eylül döneminde İstanbul'un Gültepe semtindeki bir kahvehaneye yapılan silahlı baskında kaybetti. 1984'ten itibaren yeraltı dünyasının sıkça anılan isimlerinden birisi oldu. Belki babasından dolayıdır, Ülkücü Baba olarak da anılmaya başlandı. Alaaddin Çakıcı, ülke üzerine olan düşüncelerini hep milliyetçi bir söylemle ifade etti. Borsacı Adil Öngen'in kurşunlanmasıyla ilgili davaya katılan Çakıcı, yurt dışında Milli İstihbarat Teşkilatı adına çalıştığını ve hep devleti koruduğunu ama piyon gibi kullanıldığını öne sürdü. Çakıcı, en demokratik ve gelişmiş ülkelerde bile derin devletin var olduğunu ve olması gerektiğini savundu ama bizdekilerin cılkı çıkmış, diye ifade verdi. 2018 yılında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin adını anarak yaptığı af tartışmaları ile yeniden gündeme geldi. Çakıcı, bu dönemde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik kullandığı sert ifadelerle dikkat çekti. Bu dönemde Çakıcı, Soylu'yu Trabzonlu, çirkin ve kel ifadeleriyle tanımladı. Gazeteci Hıncal Uluç'u yaralamaya azmettirmek davasında 3 yıl 4 ay hapis cezası verildi. 15 kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Karagümrük Spor Kulübü lokaline yönelik 26 Mart 2000 tarihinde düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili davada, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan 3 yıl 4 ay, müessir fiile azmettirmekten de 14 yıl 9 ay cezaya çarptırıldı. Yargıtay çete suçundan verilen cezayı onarken, müessir fiile azmettirme cezasında usul eksikliği buldu. Borsacı Adil Öngen'in arabasının kurşunlanmasıyla ilgili olarak 10 yıl 10 ay cezaya çarptırıldı. Uludağ'da, 1995 yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ın öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı ve 2006 yılında Bursa 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği, "Öcalan senden daha şerefli" sözü nedeniyle tahrik indirimi yaptı ve neticede Çakıcı'ya 19 yıl 2 ay hapis cezası verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle 10 ay hapis cezası verildi. Çakıcı, 16 Temmuz 2016 tarihinde Edirne'den Bolu F tipi cezaevine, buradan da 2017 yılında Kırıkkale'nin Keskin ilçesindeki F tipi cezaevine nakledildi. Çakıcı, 13 Ağustos 2018 tarihinde ise Sincan Kapalı Cezaevine nakil oldu. Çakıcı, 16 Nisan 2020'nin ilk saatlerinde koronavirüs tedbirleri kapsamında çıkarılan infaz yasasından yararlanarak tahliye oldu.